Kuzey Yıldız'ı 20 yıl önce de sevmiyordu. 20 yıl sonra da sevmeyecek. Anladın mı? Bundan sonra Kuzey hiç kimseyi sevmeyecek.
Kadın aşk uğruna kaç kere rezil olur. Kaç kere utancından yerin dibine girer. Ben kaç yıl daha senin günahını bedelini ödeyeceğim.
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman.
Gideceğim o kadar.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin.
Niye? Niye?
Anlasana be kadın. Gitmeni istemiyorum.
Yok. Yok, ben artık dayanamayayım. Tam olacak derken, tam mutlu olacağım derken daha beter acı çekmekten yoruldum artık. Allah'ım. Allah'ım. Benim senden başka kimsem yok. Ne olur bana yardım et Allah'ım. Yardım et ya Rabbim.